İstanbul Arnavutköy'de Kışlık Lezzetler Festivali başladı. 3 gün sürecek festival ilk günden yoğun ilgi gördü.
Kazanlar kaynadı, kışlık lezzetler hazırlandı. İstanbul Arnavutköy Belediyesi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Kışlık Lezzetler Festivali başladı. Anadolu'nun zengin mutfak kültürüne ait kışlık lezzetler kazanlarda pişirildi.
Amacımız bizden sonraki nesillerin kültürümüzü yaşaması ve yaşatması.
Ürünlerin nasıl yapıldığına dair atölye çalışmaları da gerçekleştirildi. Katılımcılar evde kışa hazırlık yaparken dikkat edilmesi gereken püf noktaları öğrenme fırsatı buldu.
Bugün burada kışlık festivalimiz için salça hazırlığını yapıyoruz. Salçalarımızı 3-4 gün öncesinde doğrayıp tuzlayıp bekletiyoruz.
Gördüğünüz gibi pekmez kaynatıyoruz. Üzüm pekmezimiz. Pekmezi öncelikle üzümü eziyoruz. Ezdikten sonra böyle kısık ateşte iyice kıvam alana kadar pişiriyoruz.
Hadımköy İstasyon Meydanı'nda düzenlenen festival sahne gösterilerine, çocuk etkinliklerine, konserlere ve yardımlaşmalara da ev sahipliği yapıyor. Kışlık Lezzetler Festivali 29 Eylül Pazar akşamına kadar devam edecek.
İstanbul Bağcılar'da.